on beşe verelim Halk T V'ye Rasim Ozan Kütahyalı darbesi. Murat Ağırel, Şule Aydın, Timur Soykan, Barış Pehlivan ve Barış Terkoğlu istifa etti. Ee, Roku Halk T V'ye çıkarınca YouTube kanalına hepsi birden istifa etti. İstifa etmeyen bir kişi var.
Evet.
Ece Üner. Şimdi özellikle Oytun hocamı onu sormak için getirdik. Yani biz siyasette hiç konuşmayız bu programda.
O da eder bence. Bence o da eder. Diğerleri ediyorsa o da eder.
Sadece Ece Üner ve Oytun Erbaş arasında bir mevzu olduğu için Oytun hocamın yorumunu merak ettim. Ne diyorsun hocam?
Bence o da eder bu şey.
Eder mi?
Bence eder. O da diğerleri ettiyse niye etmesin o kolayları herkes.
Çok edecek gibi gelmedi bana. Niye etmiyor olabilir acaba?
Bir konuşma dinleyebilir miyiz Ece Hanım'ın?
Konuşması yok.
Abi çünkü çok böyle biraz önce kardeşin de aynı cümleyi söyledi. Kelimeyi hipertimik bir özelliği var Ece'nin. Böyle hipertimik,
O ne demek?
Ne demek hocam?
çok heyecanlı konuşuyor.
Hmm.
Hiperaktif bir özelliği var.
He.
Yani şu her şeyi bağıra bağıra falan filan söylüyor böyle.
Çok yargı dağıtıyor.
Evet, aynen öyle. Çok yargı dağıtıyor.
Ama çok izleniyor bu tip şeylerde.
Tabii.
Çok popüler oluyor. Biz bugün içeride çok affedersin şunu konuştuk.
Bir dakika, bir dakika özete gelelim.
Tamam.
Ece Üner sence neden istifa etmedi?
Senin anlattığından çıkardığım kadarıyla e, tabii ki de, de, dengeleri düşünmüştür belki öbür tarafta da başkalarda.
Duygusal mı? Öbür taraf ne?
Yani şimdi eşi de öbür tarafta çalışıyor.
Açık konuş.
O da bu tarafta denge.
Eşi kim?
E dedin ya Deniz Bey diye.
Ben bir şey demedim, kendi söyledi.
Daha önce programda
Daha önce
Ha,
sordun ya.
konuşulduğu için.
de, daha önce evet.
Ha, sonuçta belki o tarafta o tarafta belki öyle düşünüyorlardır.
Deniz Bayramoğlu evet.
Ondandır belki.
Yani şey mi?
Sence ne?
Hedge etmek diyoruz biz buna şeyde, yatırımda yani. Bir taraftan gelirken bir taraftan dengeyi bozmamak adına şey yapmış olabilir.
Ha. Abi bir dakika.
Veya edecektir. Bence edecektir yani.
Belki edecektir ya.
Peki sen bu hafta herkesle röportaj yapıyorsun.
Belki
Neden bu e, Ece'yle yapmadın?
Bu hafta yapayım.
ayrıca daha, daha yeni oldu. Belki edecektir.
Yap. Bugün ara de ki sevgili Ece Hanım sen neden istifa etmedin bir anlat bakalım de.
Bu hafta yapayım. Tamam.
Madem büyük gazetecisin ya.
Hakikaten arayacağım bu hafta.
Hadi ara bakalım.
Bence eder. Çünkü o kadar çok tepki var ki eder bence o da.
Ha. O zaman haftaya biz şey durmak istiyoruz. Senin röportajını görmek istiyorum.
Tamam yapacağım.
Tamam.
Soracağım. Bu arada e, yakında burada aslında duyurmaya gerek yoktu ama sen konuştun mu dedin ya. Aşk para hikayesini yakında böyle enteresan bir şey yapacağız. Oytun Hoca ve Mert Başaran'la.
Enteresan bir şey değil söyleyeyim.
Hey söyle hocam direkt.
Mert Başaran aş, parayı anlatacak. Mert Başaran parayı ben aşka anlatacağım ve aşk ve para mı? Sonuçta şu ortaya çıkacak. Bilmiyoruz.
<laughs> Evet
Bilmiyoruz tabii.
Evet.
göreceğiz.
Evet göreceğiz.
Aradım mı dedin ya, onu aradığımda aklıma geldi de o yüzden söyledim.
Tamam.
Peki şimdi devam ediyoruz. kırk dokuz. Tropik adaya Türkler düşerse ne iş yapar? İzleyelim mi? Buyurun. Su akar yolunu bulur diyor.
Tekstil yapıyoruzdur. Biz Türkiye'nin dünyanın her yerinde tekstil yaptığımız için biz oraya da gitsek tekstil yaparız bence yani. Bir de emlak işi yaparız. İki işi de
Abi biz
Ama bu aralar herkes de moda tropik adalar, Balilere gitmeler, aylarca orada kalmalar.
seviyoruz. Çok var.
tropik ada çok tehlikelidir.
E çünkü niye biliyor musun?
Neden?
Çünkü sıtma olabilirsiniz. Çok ağır sıtma dediğimiz bu
İşte Melek Mosso olmuş işte.
Maymunlar falan da saldırıyor hocam orada.
çok fena. Bu yani tropik adalarda özellikle malin sıtma, falciparum sıtması öldürür.
Maymunlar da çok saldırgan orada.
Bizim çok zengin bir adam vardı.
Evet.
Ee, büyük bir patron.
Büyük bir şeydir.
Hatta elmas rafinerisi vardı.
E, şeyde ma, şey vardı. Rafineri, rafineri, rafineri. Evet oraya gitti.
E, falciparum sıtması yani malin sıtma, tehlikeli, zehirli sıtmadan teşhis de konulamadı. Çünkü geliyor Türkiye'ye şiddetli ateş, ateş, düşmeyen ateş.
Çok ciddi varlık sahibi bir. Ben de tanıyorum.
Onun için çok dikkat etmek lazım.
Oğlunla görüşmüştük.
Bu adalara giderken de biz mutlaka sıtma ilacı veriyoruz. Ve mutlaka bazı aşılar var. Sarılma gibi bazı şeylerde çok dikkat etmek lazım. Allah korusun böyle bir şey çok kötü bir şey. Bu belgesel olur, ben açıklarım yıllar sonra.
Dedim ki adada bak böyle fotoğraf çekilmişlerdi. Sonra adadaki <laughs> ölümlerle beraber Oytun Hoca'nın şeyi ortaya çıkar, belgeseli ortaya çıkar.
Bir de hocam maymunlar saldırıyormuş orada. Çok saldıran maymunlar varmış.
Mert Hocam herkes şunu soruyor bir de. Nereden geliyor bu değirmenin suyu?
Bir de son,
Yani bu kadar uzun süre yaşlılıklarını düşünmüyorlar mı diyenler var.
İnsanlar nasıl gidiyor mu diyorsun? E, insanlar genelde artık maalesef bu e, kıyamet düşünmeyen çok insan var.
Arka, yani yarını düşünmüyor.
Kıyamet sendromu diye bir şey var. İnsanlar bugün var, yarın düşünmeyelim, hayatımızı yaşayalım. Bir de sosyal medya çok etkiledi insanları. Gidelim paylaşalım diye giden çok insan var.
Çok.
Yani ben yüzde doksan biraz iddialı bir rakam olacak ama hocam gibi biraz ben de iddiaya yapayım burada. Yüzde doksanı gerçekten o müzelere veya Avrupa'daki bir sürü yere gitmek için gidiyor, şey yapmak için değil, fotoğraf çekmek için gidiyor. Yani hatta bazı yerlerde böyle selfie mekanları var. Gidiyorlar sadece selfie çekiyorlar.
bir de size şunu söyleyeyim mi? Amerika'da son birkaç hafta hantavirüs çıktı. Bu e, şeyden dışkısından bulaşıyor, bu farelerin dışkısından. Akciğer yetmezliği yapıyor, A R D S yapıyor, yoğun bakıma düşüyor, entübe oluyorsunuz. Hantavirüs de çok ünlü bu aralar. Aman böyle yerlere gitmeyin diyeyim, uyaralım. Yani ada çok tehlikelidir. Ada böyle kalmaz. Yani ben her zaman söylüyorum, tropik adalara gittikten sonra Türkiye'ye gelince de karantina yapılmalıdır.
Hmm. Sen gitsen ne iş yaparsın?
Burada mı?
Doktorluğa devam.
Ben mi?
Evet.
Ben burada e, bir şey ya şöyle e, ben terapi yaparım yani, burada gezinirim buralarda. <laughs> E, ben burada şey, burada çok hastalık olur biliyorsunuz, oraya gittiğin zaman herkes ishal olacağı için herkes burun akıntısı olacak çünkü e, orada ekonomize bakardık.
Sahiden doğru ama bak benim birkaç arkadaşım da oralara gitmişti. Geldikten sonra iki hafta boyunca ne olduğunu anlayamadığı şekilde bitkin şekilde, bitkin şekilde böyle dışarı çıkamadığı, ateş, halsizlik.
Anlayamazsınız. Tropikal hastalıklar. Bak, hmm. bak gördün mü? Onun için ben her zaman söylüyorum, e, tropikal adalardan sonra dönüşlerde bu insana karantinaya alınmalıdır. on beş yirmi gün ülke halkıyla maruz bırakılmamalı çünkü hastalık getirir oradan.
Aslında hiç gitmemek lazım hocam. Hocam
Çünkü orada birçok şey var. Mesela tabii Lyme hastalığı var, Weil hastalığı var.
Danla Bilic hazır olsun arkadaşlar.
Mesela çok sıkıntılı hastalıklar bizim özellikle kedi dışkısından ya da işte e, köpek dışkılarından bulaşabilecek. Orada kuduz var ama yani bir sürü. Onun için dikkat.
gitmeseler daha iyi.
Tropikal yerlere gitmeyiniz. Bak bunu büyük harfle söylüyorum.
Onu parayı biriktirelim onun yerine.
Ama evet yani hayırlı bir şey değil.
Hmm.
Hava atacağız diye
Reklama gitmemiz gerekiyormuş. otuz saniye bile aşamazmışız.
entübe olmayın.
Reklamlardan sonra daha çok konuşacağımız var. Canlı yayında Oytun Hocam bilmiyor. Ona bir test yapacağız.
Evet hocam sana bir...
Yatırım I Q'su testi yapacağız.
Kim? Bana mı?
Evet.
Yapın.
Evet, Mert Hocam yapacak.
Bak tükürük hakkında biraz sonra sana bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Reklamlara gidiyoruz.
Öf.
Reklamlardan sonra buradayız.
Abi şu şeyi değiştirin, tükürük.
Efendim reklamlardan sonra devam ediyoruz. Daha nelerde Mert Başaran ve Oytun Erbaş'la birlikteyiz. Ve konuşacağımız daha çok konu var. Ee, neredesin? <laughs>
Köşeye geçtim. Corner.
Evet, en köşelerde e, çayı elinde tükürdüğün çay mı acaba?
Tükürdüğüm şey yabana gitmesine devam ediyorum.
İçine tükürdüğün çay o.
E ne olacak? Bir şey mi olacak? Benim tükürüm zaten.
Gerçi benim tükürüm diyorsun zaten.
Ne olacak? Eskiden Anadolu'da aynı kaplardan yemek yenirdi. Bunun en güzel özelliği de neydi? Herkesin birbirini aşılamasıydı.
Mikrobiyotalar geçiyor değil mi?
Aynen mikrobiyotalar geçerdi.
Bak öğrendim bir şey. Bak gördün mü, öğrendim bir şey.
Ha, burada bravo sana.
Aa,
Ve aynı kaptan yemek yemek şunu yapardı. Mikrobiyota aynı olduğu için kararlar da aynı olurdu. Çünkü bakteriler kararları e, aynı hale getirir. Onun için mikrobiyota aynı olduğu zaman insana aynı şeylere güler, aynı şeylere üzülürlerdi. Bu çok güzel. Onun için aile kavramı oluşurdu. Onun için ey beni dinleyen halk yine aynı kaptan yemek yiyiniz aile olarak.
aa, keşke ama insanlar öyle işte artık.
Yok hijyen diyor.
Keşke yine oturarak yemek yesek, yine bağdaş kursak.
Keşke.
Keşke. Keşke, keşke.
Onun tadı başkaydı.
Bir şey sana söyleyeyim mi? Eğer ne kadar örfümüze, adetimize bağımlı kaldık, Türkiye büyüyecek, gelişecektir. Bakın şunu hiç unutmayın. Batılılaşmak, Avrupalılaşmak, çağdaşlaşmak demek değildir. O ayrı bir kavramdır.
Değil. Tabii tabii.
Evet, bunu unutmayın. Bizim amacımız, bizim amacımız çağdaş olmaktır, batılı olmak değildir.
Şimdi
Bunu tekrar vurgulayayım.
ekranda Danla Bilic, YouTuber, sosyal medya fenomeni. Gençler çok seviyor. Bu aralar bütün YouTube videoları yine milyonlar izleniyor. Danla Cast diye bir şey yapıyor. Podcast'ten alıntı. Ee, ama eski fotoğrafı ve yeni fotoğrafı Oytun Erbaş ne der Danla Bilic'teki değişim için?
Hangisi eski? Şu mu eski, yeni?
Ee, <laughs>
Hani bu mu yeni, bu mu eski? Hangisi?
e, sana yakın olan eski.
Evet. Bir kere meme, bir,
Ee, bir de şey var e, hocam kalçasından değil mi arkadaşlar, ne yaptı? Bir şey yaptırmış.
zaten meme konstrüksiyonu yapılmış ha. Bakın belli. Meme pro, pro, protezi yapılmış.
Dolgu yaptırmış.
Memeye dolgu yapılmaz.
Hı.
Bazen yağ dolgusu yapıyoruz çok ama bu meme protezidir. Hidrojel protez yapılmış görüyorsunuz. Meme protezi yapılmış. Evet. Ondan sonra yine e, kaş kaldırma var yine e, şeyde. Yine o Tiger deniyor işte, onun adı Cat Eye ya da işte şey deniyor işte o e, Star Eyes'da denirdi eskiden, bu yapılmış.
Evet, Ketay.
Evet. Bakın burada ne kadar fark görüyoruz. Bak kaşlar bakın burada düşük, orada yükseltilmiş. Çene yine hafif yine şey yapılmış. Yani yine bir. Tabi burada korkunç bir filtre var. Bu filtreyi kaldırsanız ben böyle bu filtreyi yap.
Filtreli hayatlar ya.
Bak ben beni bir gün böyle filtreli haftaya kendimi getireceğim. Bundan daha güzel olacağım. İddia ediyorum.
Ha, haftaya Oytun Hoca'yı gerçekten bir filtreleyelim abi. Çok çok.
Filtreliyim bak, bir filtreliyim beni, bak nasıl oluyorum.
Hakikaten sen güzel olursun ya.
Çok güzel olurum ben.
Çok güzel.
Çok güzel olurum. Evet.
<laughs> Fiziğim güzel, çok güzel olurum.
Sonra ne olmuş? Sen bir şey söylemiştin. Bu kalçaya bir enjeksiyon mu yaptın? Bir şey söylemiştin.
Ha, kalçaya bir dolgu yaptırmış.
Kalçaya.
Hı.
Kalça ne olmuş?
Sonra hastalığa dönüşmüş o herhalde değil mi arkadaşlar?
Çocuklar bir verseniz onu.
Bana reji söyledi ama.
Ne olmuş? Bir kalçaya dolgu mu yapılmış? Ne yapılmış?
Söyle, evet. Sonrasında dolgu yayılıyormuş. Bacağına, beline kadar çıkmış.
Ha, çünkü çok bazen B B L diyor. Yani biz kalçaya karından yağ aldırıp yaptırılabiliyor. Yani liposuction yaptırıyorsun. Buradan yağ verebiliyorsun. O yağ orada durmayıp aşağı doğru inebiliyor. Ondan sonra inflamasyona, yani iltihaba, enfeksiyona sebep olabiliyor.
Allah Allah.
Millette bir de şey çıktı bu şimdi e, şey modası. Latin, Latin popo.
Altı defa ameliyat olmuş.
Yani Latin popo, yani popoyu büyüttürmek için neler yapılıyor?
Hmm.
Bazıları silikon koyduruyor. Korkunç. Bir şey söyleyeyim mi? Dünyada gördüğüm en ağır ameliyat. Popoya e, silikon koymak. Abi
Ya ben onu anlamıyorum.
Ne saçma.
çok felaket.
Ben burnum burnumu ameliyat ettiremiyorum canım acıyacak diye.
Abi oturamıyorsun.
Evet.
Oturmak yasak.
İnsanlar nasıl yaptırıyor ya?
Tabii aylarca simitle geziniyorsun. Bu değer mi bunlara ya? Sonra ne oluyor biliyor musun? Evde yatmaktan emboli atıyorsun.
Allah, Allah korusun.
Akciğere pıhtı atıyor. Yazık bu insanlara. Bakın tekrar söylüyorum. Eğer böyle giderse çok miktarda insan estetik yüzünden ölecek.
Ölecek.
Evet, ölecek.
Zaten ölen de var bu arada.
Çok ölen var.
Var, doğru.
Çok var son dönemde.
Çok ölen var.